Ve şimdi şununla bu geceye noktayı koymak istiyorum. Türk atasözünde dendiği gibi iğneyi kendine çuvaldızı başkasına batır. Benim en azından bir zamandan beridir sürekli izleyicim olan herkes şunu çok iyi biliyor artık. Benim vicdanıma ve mantığıma göre yeri geldiğinde Recep Tayyip Erdoğan'ın şahsını da 20 senelik AK Parti hükümetleri geçmişini de son derece sert kıyasıya eleştiren birisiyim. Bu eleştirilerimin en önemli ve en çok tekrar ettiğim konu başlıklarından bir tanesi acizlik, eziklik, korkaklık, pasiflik. İşte kadın daha şehitlerimizin kanı kurumadan 15 Temmuz şehitlerine hakaret eder, hiçbir şey olmaz. Herif çıkar Türk ordusu satılmıştır der, hiçbir şey olmaz. Herif çıkar gerekirse biz İzmir'i Türkiye topraklarından ayırırız, yani Türkiye'yi böleriz. Avrupa Birliği'ne ayrı minik bir devletçik olarak bağlarız der. Hiçbir şey olmaz. Arttırabiliriz örnekleri. Doğru. Bu eleştirilerin genel olarak da tek tek ayrıntılarında, somut biçimlerinde de hepsinde bunun arkasındayım. Ama şimdi sadece biz şuurlu Müslümanlar olarak şu soruyu bir de kendimize soralım. En yakın örnek. Gülşen denilen bu ahlaksız. İmam Hatiplere aslında, yani onun sinesine bakacak olursanız İmam Hatip mezunu değil asbelkader. Ama bakış, hissediş, düşünce biçimi, yaşama biçimi, inanç biçimi olarak tamamen bir İmam Hatipli gibi. Örnek ben. Ben düz lise mezunuyum. Ama Gülşen'in bakış açısına göre benimle bir İmam Hatipli arasında fark yok. Dolayısıyla hepimize aslına bakarsanız İmam Hatip mezunu ya da değil, bütün şuurlu Müslümanlara hiçbirimizi istisna etmeden kategorik olarak cinsi sapık bu karı dedi mi? Bu ahlaksız rezil dedi. Bunun karşısında biz ne tepki gösterdik arkadaşlar? Yani şimdi bak, pasif kalıyor, korkak kalıyor, ezik kalıyor diyerek şahıs olarak Recep Tayyip Erdoğan'ı eleştiriyoruz. Onun emrindeki hükümetleri eleştiriyoruz ve bunlar haklı da eyvallah. Ama dedim ya, iğneyi önce bir kendimize batıralım. Müslümanlar olarak mesela bu karının bu saldırganlığı, bu terbiyesizliği karşısında en aktiflerimiz klavye mücahitliğinin dışına olayı taşıran nasıl bir tepki gösterdiler? Şunun tekrar hemen altını çizeyim. Vuralım, öldürelim, kıralım sakın ha. Rezili kahraman yaparız. Bireysel şiddet kadar yanlış, fikrin amacına hizmet noktasında yanlış, bireysel şiddet kadar yanlış ikinci bir yol yoktur. Hayır, katiyen. Tamamen kanuni meşru sınırlar içerisinde kalmak kaydı ile Gösterilebilecek onlarca gerçek ve ciddi tepki çeşidiyle bu kadına söylediğini de söyleyeceğini de pişman etmemiz mümkün müydü? Hayatı zehir etmemiz mümkün müydü? Evet. Çünkü şuurlu Müslümanlar olarak sahip olduğumuz başta sayı olmak üzere her çeşit nitelik ve nicelik imkanı bu sonucu elde etmeye fazlasıyla müsait. Ne yaptık? Klavye mücahitliğinin dışında hiç. Evet, gene bir Türk atasözü öyleyse arkadaşlar gelsin. Böyle başa, böyle tıraş. Daha bize söverler. Zaten sövüyorlar. Gülşen'in meşhur olan bu sövgüsü o sövgü çeşitlerinden bir tanesiydi. Tek değildi. Bundan sonra da sövmeye devam edecekler. Çünkü arkadaşlar bir insan saygıyı, sövülmezliği, onuru başkalarının sadakasıyla değil, kendi kesbiyle, kendi kazanımıyla elde eder. O zaman geri kalan insanlar da ona saygı duyar. Onun karşısında dikkatli hareket ederler. Acı ama gerçek. Bunları da bize Cenab-ı Hak öğretecek de ben kendimi yırtıyorum adeta her hafta. Çünkü şunu biliyorum. Bu konuların öğretilmesi, bu konularda Müslümana yakışır hassasiyetin bize kendi irademiz dışında Cenab-ı Hakk'ın yaşattıracağı bir eğitim süreciyle kazandırılması, bu olacak, %100 emin olun. Allah'ın inayetiyle hiç şüpheniz olmasın. Ama onun kazandırılma ve eğitim sürecinin masrafı ağır olacak. Şu görünüşe bakarsak da başka çare yok. O bedeli bize Allah ödetecek. Keşke iş ona kalmadan biz kendi irademizle, kendi aklımızla, dirayetimizle bunların farkına varıp takınmamız gereken tavrı takınmış olsaydık. Olmuyor. Bu sefer Cenab-ı Hak resen yapacak. Ama dediğim gibi canımız yanacak, onu bilesiniz.